Sevgili dostlar, dünyanın en büyük teknoloji fuarı CES 2025'teyim. Burada gerçekten ileriye dönük gelecek vaat eden önemli markalar da var. Onlardan biri de Havit. Son dönemde zaten ülkemizdeki görünürlüğü bilinliği artıyordu. Onların standında sıra ürünler var. Onlardan birisi de şu an elimde tuttuğum bu sıra dışı kulaklık. H670 BT diye geçen bu kulaklığın gerçekten çok önemli bazı özellikleri var. Bunların başında hibrit aktif gürültü engellemeye sahip olması geliyor. Neden bahsediyorum? Hem Fiziksel yapısı itibariyle dışarıdaki gürültüyü belli oranda kesiyor, kulağa girmesini engelliyor. Ama onda kaçan gürültüyü dengeleyebilmek adına farklı frekansı üreterek onu da absorbe ediyor ve mümkün olduğu kadar dışarıyla, dışarıyla bağlantıyı kesip keyifli müzik deneyiminin sürmesini sağlayabiliyor. Bunun dışında adaptif noise kontrol var. Dışarıdaki gürültü seviyesine göre noise kontrol, gürültü engelleme özel dinamik olarak yönetebiliyor ve aynı zamanda special audio desteği de var. Yani sizi daha derinlikli bir müzik deneyimi içerisinde çekebiliyor, davet edebiliyor. Bu anlamda da güzel. İsterseniz tabii ki Havit'in Havit Life uygulaması üzerinden de bu kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Gürültü engelleme derinliği olarak bakıldığı zaman 45 desibel artı eksi yani 50 desibel'e yakın seviyede gürültü engelleme yapabildiğini söyleyebilirim. Buna ek olarak aslında Bluetooth 5.4 desteği sunması bence oldukça güzel. Şu an pek çok premium kulaklık Bluetooth 5.4 desteği yok ama bunda var. Bu daha verimli ve daha istikrarlı, kararlı bir kablosuz bağlantı kurdu anlamına geliyor. 800 mAh kapasiteli bataryası var. Hiç fena sayılmaz uzun pilomu sunacaktır ve müzik kalitesi burada gördüğüm kadarıyla oldukça iyi. Malzeme kalitesi de başarılı.